Tek mi geldi lan bu?
Hmm. Arkadaşını çağırmaya geldi. sekizi var, alacaksın.
Enerji aldın mı sen?
Aldım aldım. Benim bir eksiğim yok. Buraya çok adam gelebilir. Arkadaş çağırmaya. Arkadaş. Helikopter var burada. Lazım olursa atarız. Dürbünü ne var sende?
M yirmi dört.
Okay.
Ve bakacağım ya. Arkadan gelen olabilir. Adamı gördüm. W. Şurada.
Gördüm.
Şurada.
Durursa patlatalım.
Arkadaş da şurada bak.
Gördüm. Yukarı çıktı.
İki kişi.
Bulut sabit duruyor.
Şuna patlat.
Ben buradan çok zor şey yaparım da sıfırlamam lazım dürbünü.
Aynen.
üç yüz. Arkalandılar. Arkalarına adamlar geliyor. yedi. Arkalandılar onlar. Salaklar bize bakın derken basacaklar onlara. İki, iki tane vurdum ona. Gidelim Bulut.
Tamam. Destek lan. Araba var sağda yukarıda. Adam da orada. İndim. Bulut sağında dikkat et ha adamlar. Turuncu arabanın orada. Tepeye alalım gel. Kafanı çıkarmadan kanka, her zamanki taktik.
Karşı var bak. üç yüz, üç yüz.
Tamam, solumuz da gelecek. N V tarafı gelecek. Bak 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 Bulut N V işaretimde.
Orayı diyorum zaten.
Yakın gelebilir, dikkat et.
Ses aldım lan.
Soluna, solundan soluna dikkat et, soluna.
Sanki.
Sol alt sol altından gelebilirler. Sol sıkıyor.
Arabayla gittiler.
Gitmemiz lazım, arabayla gidelim.
Lan nasıl gideceksin arabayla onu? Çıkabilir miyiz buradan?
Gidemez miyiz? Gel gel, tamam düz düz gidelim o zaman böyle gel. Vura vura gideceğiz. Dolu dolu çünkü önümüz. Bulut çık adam.
Gördüm.
Bir H S. Düştü.
Bir tane de ben vurdum.
Bas bas bas, tepeye al, tepeye al.
Gidiyorum artık. Ne yapayım?
Sollu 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 gel, sollu gel.
Bak bura alanda.
Geldim. Bulut sağına dikkat et kanka. Sol bende.
Adam evde. Şu evde.
Oraya mı oynuyoruz?
Tepe. Bir oynamıyorum. Şu, şurayı iyi.
Geldiğimiz yerden gelebilir.
Arka,
Arkam var. Geldiğimiz yönden araba geliyor. Bulut sokma bunları.
arkandayım.
Çıkamayacak herhalde buraya. Altta geziyor hala. Gel gel. Sağdan çıkmaya çalışacak.
Üstümüz de olabilir ha kaya.
Bomba geldi. Bomba geldi.
Bize oyna. Bizi gördüler.
Kıpırdama yerinden.
Birini gördüm. N'de.
Eve kendini gösterme. Eve kendini gösterme. Arabayla gideceğiz mecbur.
Nasıl gireceğiz? Var mı araba?
Arabayla gideceğiz. Ya dibimizde işte.
Tamam. Bindim. Hadi kazan mübarek olsun.
Devrileceğiz büyük ihtimalle.
Lan sen ne yapıyorsun lan? Manyak.
Son altı. Sol ev sende kanka, ev sende.
İndiler.
Görüyorum. Bas, bas. H S. Koşturma, koşturma aşağı. Sağına dikkat et, sağın gelmesin.
Buraya bakıyorum o zaman.
Sağın gelmesin. Bırak çatıştır onları, bırak.
Sisim var, tabancam. Atayım mı?
Ee, kanka kırk saniyemiz var. Benim de beş tane sisim var zaten. Sağlı gireceğiz. Sağ alttan gireceğiz, tamam mı? Sis, sisleri yanıltma atıyorum.
Tamam. O zaman sola doğru atalım.
Enerjini fulle. Alandayız, girme. Alandayız, girme. Alandayız, girme çok.
Şu şuraya çıkak gel.
Son iki. Son iki. Çevrele.
Burada, burada, burada önümde. Birini aldım. Diğerini bilmiyorum nerede.
Son.
Nerede bilmiyoruz. Sağında olabilir.
Mortis'in oradan geliyor. Sağdan geliyor.
Ha karşı.
Alana çekil. Alana çekil. Eline sağlık. Nasıldık?
Ah.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.